Selamlar One Piece severler, One Piece gizemlerinin 11. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte Amiraller serimizin sonuna geleceğiz. Kapanışı kısa sürede bizi kendine hayran bırakan Amiral İssho ile yapıyoruz. Ya da hepimizin alıştığı kod adıyla Fujitora ile. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi Fujitora'yı serinin nerelerinde duyduk veya gördük, bununla başlayalım. Aokiji Punk Hazard'da Smoker'ı Doflamingo hakkında uyarmıştı ve Akainu'ya söyle amiralleri harekete geçirmesi lazım demişti. Hemen bir bölüm sonra Akainu Smoker'dan haberleri aldığını ve Dressrosa'ya Fujitora'yı yolladığını söyledi. Dressrosa'da Fujitora'yı önce yaşlı, kumar oynayan bir ihtiyar olarak gördük. Daha sonra donanma amirali olduğunu öğrendik. Kendisinin Shichibukai sisteminin kalkması gerektiğini düşünen biri olduğunu gördük. Dressrosa da Luffy ve arkadaşlarının Doflamingo ile savaşmasına müsaade etti. Olaylara göz yumdu. Çünkü gerçeklerin açığa çıkmasını istiyordu. Doflamingo yenilip olaylar bittiğinde Kral Riku önünde diz çöküp hükümet ve denizciler adına özür diledi. Bu konu Akainu'yu çok sinirlendirdi. İkili arasında sert bir tartışma yaşandı. Akainu Fujitora'ya Luffy ve Law'un kellelerini getirmeden hiçbir denizci üssüne giremeyeceğini söyledi. Fujitora da zaten bunu duymak istediğini söyledi. Sezonun sonunda Luffy ve adadaki diğer korsanların peşine düştü. Luffy ile kısa bir mücadeleleri oldu. Ardından tüm korsanların işini bitireceği esnada Dressrosa halkı kendini öne atarak buna engel oldu. Ardından Fujitora'nın Reverie'den önce kutsal topraklara girdiğini öğrendik. Amiral Ryokugyu ile bir sohbetine tanık olduk. Kendisi kısa bir süre önce Vegapunk'ın yanına gitmiş. Onu bizzat göremese de yaptığı şeyi görmüş ve artık Shichibukai sistemine gerek kalmadığı sonucuna ulaşmış. Daha sonra duyduğumuza göre Reverie başlamadan önce Dressrosa ve Alabasta kralları ile görüşmüş. Karasakal'dan duyduğumuza göre Fujitora ve Ryokugyu kutsal topraklarda devrimci komutanları ile savaşmışlar. Reverie'den sonra ise Akainu ile Shichibukai sisteminin kalkması ve Rocks korsanları hakkında konuştuklarını gördük. İşte Fujitora'yı seride buralarda duyduk veya gördük. Şimdi konuşacağımız konulara geçebiliriz.
行きやしょう。
Diğer amiral bölümlerinde yaptığımız gibi ilk önce Fujitora'nın kişiliğini bir masaya yatıralım. Öncelikle şunu söylememiz gerekir ki en az güç seviyesi kadar iyi kalpli ve alçak gönüllü bir denizci ve yüksek rütbeli denizciler arasında iyi kalpliliğini dışa vuran tek kişi diyebiliriz. Tekrar ediyorum, iyi kalpliliğini dışa vuran tek kişi. Neden tekrar ettin derseniz iyi kalpli tek kişi olarak anlaşılmasını istemiyorum. Ben Smoker'ın veya Garp'ın da çok iyi kalpli insanlar olduğunu biliyorum. Örnekler daha da çoğaltılabilir fakat bunlar bu özelliklerini içlerinde yaşıyorlar.
Çünkü denizcilik gibi askeri bir düzende imajı korumak açısından bu daha doğru kabul ediliyor. Peki neden Fujitora daha farklı? Cevabı basit. Çünkü kendisi aslında tam olarak denizci değil. Donanmaya sonradan katılmış birisi. Bu yüzden gençliğinden beri askeri eğitim görmüş olan diğer denizcilerden çok daha farklı davranışlarda bulunabiliyor. Onların çiğnenemez kural olarak gördüğü bazı şeyler Fujitora'nın umrunda değilken, denizcilerin umursamadığı bazı şeyler de Fujitora için çok önemli olabiliyor. Bunu en bariz gördüğümüz sahne Dressrosa sezonunun sonunda Kral Riku'nun önünde diz çöküp özür dilediği sahne. Bu hareketi vicdani olarak doğru bulacak pek çok denizci vardır. Peki diz çöküp özür dileyecek kaç denizci vardır? Bence sıfır. Mesela Smoker da kendisi olsa bunu yapamayacağını söylemişti. Ama belki bir ihtimal Koby yapabilirdi. Ayrıca küçük bir şey daha eklemek istiyorum. Fujitora çok fazla teşekkür eden ve özür dileyen birisi. Geri dönüp onun sahnelerini tekrar incelerseniz bunu fark edeceksiniz. Fujitora'nın bu davranışının bir sebebi de büyük ihtimalle yetiştiği kültür. Bunu videonun ilerisinde tekrar konuşacağız. Ben Smoker karakterini bir ayrı severim. Sevmemin sebebi her zaman iyiliği ve doğru olanı yapmanın peşinde olması. Bir ayrı sevmemin sebebi ise seride gördüğümüz ilk adam akıllı denizci olması. Umarım bir gün Smoker hakkında da uzun uzun konuşuruz. Peki ben neden şu an Smoker'dan bahsediyorum, onu izah edeyim. Çünkü Fujitora, Smoker ile büyük paralellikler gösteren bir karakter. Daha doğrusu Dressrosa sezonu Alabasta sezonu ile paralel bir sezon. Alabasta'daki Smoker'ın Dressrosa'daki karşılığı ise Fujitora. Peki bu bahsettiğim paralellikler neler? Bir tarafta Luffy'nin abisi Luffy'yi Smoker'dan korurken diğer tarafta Fujitora'dan koruyor. İkisi de sezon içinde Shichibukai'lerin gerçek kötüler olduğuna ve yetkilerini kötüye kullandıklarına şahit oluyorlar. Aynı zamanda Luffy'nin iyi olduğuna ve onları durdurmaya çalıştığına. İkisi de belli noktalarda Hasır Şapka tayfasının kaçmasına göz yumuyorlar. Sezonun sonunda ikisi de üstlerinin tutumlarından rahatsız oluyorlar. Hatta onlara oldukça sert cevaplar veriyorlar. Bunlar yazarın bile isteye kurduğu paralellikler. Hatta bunu bize açıkça göstermek için Smoker Fujitora sahnesi bile koymuş. Hatırlarsanız Alabasta'da Crocodile'ın işini bitiren Luffy olmasına rağmen hükümet bu gerçeği sakladı ve bunu başaranın denizciler olduğunu duyurdu. Smoker buna çok sinirlenmişti fakat elinden bir şey gelmemişti. Bahsettiğimiz sahnede Dressrosa'dan önce Fujitora ve Smoker bu konuyu konuşuyorlardı. Smoker bu konuya hala sinirliydi. 2 yıl önce eğer daha yüksek bir rütbede olsaydı işlerin daha farklı olabileceğini söyledi. Fujitora bunu aklının bir tarafına kazıdı. Dressrosa'da ise Smoker'ın 2 yıl önce yapamadığını Fujitora yaptı. Dünya hükümetinin gerçekleri saklamasına müsaade etmedi. Smoker da buna gayet memnun oldu.
Fujitora ilk gördüğüm andan itibaren hayran olduğum bir karakter. Genel olarak bu tip karakterleri ben her zaman çok severim. Karakterin dünyaya meteor indirebilecek gücü var fakat aynı zamanda tüm serinin en alçak gönüllü ve mütevazi karakterlerinden biri. Onca gücüne rağmen hala bir gram yozlaşmamış. Her ne kadar donanmaya sonradan katılmış da olsa Fujitora denizciliği benimsemiş bir karakter. Evet, bazı aykırı kararlar aldı fakat onları da denizcilerin iyiliğine olduğu için aldığını düşünüyorum. Dressrosa'da görev tam olarak başlamadan önce aslarına krallığın nüfus sayımının yapılmasını emretmişti. Buna gerek var mı diyen astına da önemli olan şey korumamız gereken hayat sayısı demişti. İşte denizciliği benimsemiş dememdeki sebep bu aslında. Fujitora'nın sevdiğim özelliklerinden bir diğeri de karşı olduğu şeyler için harekete geçmesi. Shichibukai sisteminin kalkmasında kendisinin büyük bir rolü var. Reverie'den önce hükümdarların bu sistemin kalkması hakkındaki tek endişeleri güç dengesinin bozulacak olmasıydı. Sadece onlar değil, Akainu da bu konuda hala endişeli. Fujitora bu endişeleri kafalardan silmek adına bizzat Vegapunk ile görüşmeye gitti. Onun yarattığı yeni silahı gördü. Güç dengesinin bozulmayacağının garantisini aldı. Hemen Reverie başlamadan önce kutsal topraklara geldi. Bu konuyu Kral Riku ve Kral Cobra ile görüştü. Fujitora'dan aldıkları bilgiler ile Reverie'ye katılan bu iki kral amaçlarına ulaştı. Sistem kalktı. Yani Fujitora oturduğu yerden ben bu sisteme karşıyım demekle kalmadı. Yapabileceği ne varsa yaptı. Bu konuyu kapatmadan önce bir şeye daha değinmek istiyorum. Fujitora kumarı çok seven birisi. Alacağı kararlarda bile kumar oynuyor. Dressrosa'da Doflamingo'ya karşı savaşmadı. Onu Luffy'nin yenmesi üzerine kumar oynayarak insanların gerçekleri görmesini istedi. Bunu nereden çıkardın derseniz bizzat Kral Riku'ya kendisi söylüyor bunu. Ardından hemen sonra da Luffy'leri yakalayıp yakalamayacağı kararını da şansa bırakıyor. Yani bir nevi yine kumar. Evet, kişilik konusunu bu şekilde kapatabiliriz.
あいよ、大丈夫かい？
うん、ありがとうおじさん。
どういたしまして。
Benim Fujitora hakkında konuşmak istediğim bir diğer konu kim olduğu, nereden geldiği. Bu kısımda genelde denizci olmadan öncesi hakkında konuşacağımız için Fujitora kod adı yerine İsho'yu kullanacağım. Bildiğimiz üzere Marineford'dan sonra Akainu ile Aokiji arasında büyük amirallik mevkisi için bir savaş yaşandı. Galip gelen Akainu oldu ve denizcilerin başına geçti. Daha agresif bir imaj çizmek adına Marineford'u yeni dünyaya taşıdı. Fakat şöyle bir sorun vardı. Yeni dünyada barınabilmek için daha kuvvetli bir teşkilat gerekiyordu. O yüzden Akainu uluslararası asker alımını başlattı. Ayrıca 2 adet amiral eksiği vardı ve büyük ihtimalle denizciler arasında bu boşlukları dolduracak güçlü koramiraller yoktu. Bu yüzden söylentilere göre iki güçlü canavar dışarıdan amiral olarak denizcilere alındı. İşte bunlardan birisi İssho.
Kendisinin geçmişi hakkında elimizde neredeyse hiçbir şey yok. Peki bu kadar güçlü birisi daha önce nerelerdeydi? Eğer denizci olmadan önce korsan olmuş olsa bu güç seviyesiyle tüm dünyada tanınmış olması lazımdı. Karşısına çıkan herkesin onu görünce tepki vermesi gerekirdi. Eski güçlü korsan İssho denizci mi oldu diye. Ayrıca Akainu'nun eski bir korsanı donanmaya almasına ihtimal vermiyorum. Aslında sadece korsan da değil, herhangi bir suça karışmış kimseyi almasını beklemiyorum. İssho'nun giyiminden, kılıcından, tutum ve davranışlarından, konuşmasından ve de isminden dolayı ben şuna emin oldum. Kendisi bir samuray ülkesinden, kasabasından veya köyünden geliyor. Samuray deyince hepimizin aklına Wano geliyor. Peki İssho gerçekten Wano'dan gelmiş olabilir mi? Biz İssho'nun gördüğü kötü şeylerden dolayı kendini kör ettiğini biliyoruz. Oden Wano'dan gittikten sonra Orochi ve Kaido'nun hükümdarlığında gerçekten çok kötü şeyler yaşandı. O tarihlerde İssho Wano'daysa bu kendini kör etme hikayesi belki o sıralarda yaşanmıştır. Ama bence bunların hiçbiri doğru değil. Çünkü ben İssho'nun Wano'lu olduğunu düşünmüyorum. İssho kadar güçlü birinin Wano'da bir efsane olması gerekirdi ve bu zamana kadar Wano'da bunu duymuş olmalıydık. Aynı zamanda İssho'nun karakterini az çok biliyoruz. Yıllar önce Kaido ve Orochi'ye karşı savaşırdı diye tahmin ediyorum. Ve tabii ki böyle bir durumda da bundan haberimiz olurdu. Peki Wano'dan değilse nereden? Biz Reverie bölümlerinde şunu öğrendik. Sadece dünya hükümetine bağlı olan 170 ülke var. Yani One Piece'in dünyası çok büyük. Wano kadim bir ülke olduğu için tüm samuray yerleşkelerinin kökeni buraya dayanıyor olabilir. Ama şu kesin, günümüzde samuray kültürünün yaşadığı tek yer Wano değil. Örneğin Zoro'nun büyüdüğü East Blue'daki Shimotsuki köyü. O köyü de zamanında Wano'dan ayrılan Shimotsuki Kozaburo kurdu. Ben dünyada bu gibi pek çok köy ve kasaba olduğunu düşünüyorum. Ve bunlar Wano gibi kendini dış dünyadan soyutlamış yerler değil bence. Mesela Shimotsuki köyü öyle değildi. İşte ben İssho'nun da böyle bir yerden geldiğini düşünüyorum. Gençliğinde dünyaya açılıp pek çok şey gördükten sonra kasabasında sakin bir hayat yaşamış, güçlerini kullanmayı bırakmış, kasaba halkının çok sevdiği ihtiyar İssho. Ben hep böyle hayal ediyorum onun hayatını. Bir gün denizci olup dünya için iyi şeyler yapma fırsatı geçince eline bunu değerlendirmek istediğini düşünüyorum. Ya da belki de küçük bir kasabada canavar gücünde birinin yaşadığını öğrenen donanma buna o teklifi yapmıştır. Bu da olabilir. Shichibukai'lik sistemi kalktıktan sonra Akainu ile bir Dendenmushi görüşmesi yapmıştı. Akainu, Big Mom ve Kaido'nun ittifak yaptığını söyleyince İssho, Rocks tayfası geri mi döndü yani diye sormuştu. İssho şu anda 54 yaşında ve Rocks korsanları dağıldığında 13 yaşındaydı. Yani çocuktu. Bunları biliyor diye o dönemler demek ki o da bu işlerin içindeydi diye anlaşılmasın. Konu hakkında kulaktan duyma bilgileri olabilir ama asıl bilgileri amiral olduktan sonra öğrenmiş olması daha büyük ihtimal. Dediğim gibi ben kendisini yıllardır huzurlu bir köyde inzivaya çekilmiş bir ihtiyar olarak hayal ediyorum. O yüzden donanmaya katıldıktan sonra ilk işi bilgilerini tazelemek olmuştur diye düşünüyorum.
Çoğu kişi geçmişte gördüğü, gözlerini kör etmesine sebep olan şeylerin Shichibukai sistemi ile alakalı olduğunu tahmin ediyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. Korsanlar ile ilgili olduğu muhtemel fakat Shichibukai sisteminin kötülüklerini denizci olduktan sonra görüp ardından sisteme karşı durduğunu düşünüyorum. Smoker ile yaptıkları sohbetler de bu konu hakkındaki fikirlerini netleştirmiştir diye tahmin ediyorum. Evet, bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar.
政府に代わって深く深く詫びを申し上げやす。
Son olarak da gelin biraz Fujitora'nın gücünden bahsedelim. Kılıç konusunda gayet iyi olduğu aşikar olsa da Fujitora'nın gücünün temel kaynağı yer çekimini kontrol edebilmesini sağlayan Zushi Zushi meyvesi. Fujitora'nın bu şeytan meyvesiyle yaptıkları tam anlamıyla dehşete düşürücü. Çünkü genelde saldırıları çok görkemli oluyor. Durduk yere tepenizde bir meteor size doğru geliyor veya Fujitora şehirdeki yüzlerce yıkık binayı gökyüzüne kaldırmış, sizin üstünüze indirmeyi bekliyor. Bazen de beyaz sakalın Gura Gura meyvesini andıracak yıkıcılıkta uzun mesafeli saldırılar yapıyor. Özellikle Dressrosa sezonunun sonunda Luffy'ye karşı kullandığı tekniği kastediyorum. Bu derece yıkıcı bir saldırıyı One Piece'te sayılı kişiden görebiliriz. İnsanların dediği gibi Fujitora bu konuda gerçekten bir canavar. Fujitora'nın yer çekimini kontrol edebiliyor olması sadece çok güçlü saldırılar yapabilmesini sağlamıyor. Mesela kendisinin Doflamingo'nun sarayına uçarak gittiğini gördük. Tabii direkt uçmuyor aslında, altındaki bölgeyi uçuruyor. Fakat öyle ya da böyle dolaylı da olsa havada durabiliyor ve hareket edebiliyor. Ki bu evrende bu özellik her zaman çok önemlidir. Çünkü uçmanızı sağlayabilen şeytan meyvesi sayılıdır. Zushi Zushi meyvesinin gücünü Dressrosa sezonunda net bir şekilde gördük. Fakat ben bu gördüklerimizin Fujitora'nın tam gücü olmadığını düşünüyorum. Bunun en büyük sebebi Fujitora'nın karakteri. Eğer sivillerin olduğu bir krallıkta değil de Marineford gibi bir savaşta görseydik kendisini çok daha büyük şeylere tanık olabilirdik. Fujitora'nın masumları koruma konusuna ne kadar önem verdiğini hepimiz biliyoruz. Eğer Akainu kafasında biri olsaydı Fujitora, Dressrosa'dan hiçbir korsan çıkamazdı. Aokiji videomda dediğim gibi, bu gibi evrenlerde elinde çok büyük güç barındıran vicdanlı insanlar çoğu zaman tam güçleriyle savaşmazlar. Çok öfkelenmeleri, çaresiz kalmaları veya kendilerine denk birisiyle savaşıyor olmaları gerekir. Aksi takdirde maksimumlarını göstermezler. Ben Fujitora'nın da bu karakterler arasında olduğunu düşünüyorum. Meteor indirirken kendisinde herhangi bir zorlanma görmedim. Özellikle Sabo'ya indirdiği meteorda hiçbirimiz tekniği kullandığının farkına bile varmadık. Sabo da dahil. Yani aslında özellikle bu meteor konusunda çok daha güçlü şeyler görebiliriz Fujitora'dan. Belki birkaç meteor aynı anda veya çok daha büyük tek bir meteor indirebilir ileride. Ki bu saldırıyı ilk kullandığında iki Shichibukai'nin tepkileri çok manidardı. Resmen gördükleri şeye inanamadılar. Doflamingo beyaz sakal dünyayı salladığında bile bu tepkiyi vermemişti. Çünkü bu gerçekten beklenmedik bir şeydi.
Gözlem hakisi konusunda Fujitora'nın çok üst seviyede olduğunu tahmin ediyorum. Kör olması çoğu fantastik evrende olduğu gibi ona da bir takım avantajlar sağlıyor. Özellikle duyma ve hissetme konularında. Ben bunlar ile paralel olarak gözlem hakisine de katkı sağlıyordur diye düşünüyorum. Hatırlarsanız ilk göründüğü sahnede kumar oynarken her seferinde doğru rengi biliyordu. Belki de bunu gözlem hakisine borçludur. E tabi şans da olabilir. Veya yer çekimini kendi lehine kullanıyor da olabilir. Bunu bilemiyoruz. Tüm bu bahsettiğim konulardan, yani kişiliğinden, nereden geldiğinden veya gücünden bağımsız olarak Fujitora hakkında son bir şey söylemek istiyorum. Ben One Piece'teki karakterlere olabildiğince objektif bakmaya çalışıyorum. En sevdiğin karakter hangisi sorusuna genelde cevap vermeyi tercih etmem. Her biri ayrıdır benim için. Ama illaki birini söylemek zorundasın deseler en sevdiğim karakter Fujitora derim.
目閉じなきゃよかったな。あんたの顔見てみたい。優しい顔してんだろうね。
One Piece gizemlerinin 11. bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.